Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü bilgilendirme videom Volkswagen Caddy 1.9 motorlar dediğimiz motorlardan. Şimdi bu aracımızda çok enteresan bir şeyle karşılaştık. Onun videosunu paylaşayım dedim. Hani bilgilendirme, hep farkındalık amacıyla bir videolar paylaştığımız için. Şimdi biz bu enjektörü sökerken kapağını söktüğümüzde bakın kapak ne halde geldi karşımıza. Görüyor musunuz? Yani şimdi aracın başında müşterimiz de var. Hatta belki sesini de duyuyorsunuzdur. Neden olmuştur gibisine bize soruyor. Şimdi bunun kaynaklanmasının başka sebeplerinden bir tanesi ya bu arabaya yağ katkısı, bu birinci etken, ya da bu enjektörler kompresör kaçırdırma dediğimiz olay var bu enjektörlerde. Bunlarda kronik sıkıntı. Bu zamanla kompresör kaçıra kaçıra şu hale alıyor arkadaşlar. Bakın bu hem kurum var bunda hem de yağın kalitesinin tamamıyla zayıfladığını gösteriyor. Yani bazı motorlarda yağ katkısı koyuyorlar. Balçık gibi oluşuyor ya. Şunu görüyor musunuz ya? Aynı egzoz kömürü buraya basmış. Hatta havalandırmayı falan hep tıkamış. Ta yağ çubuğundan havalandırma tıkalı olduğu için yağ basmaya başlıyor havalandırma. Şimdi biz buna enjektör sökmeye zaten karar vermiştik. Bunu görünce bilgilendirelim dedik. Yani Volkswagen Caddy kullanıcılar özellikle 1.9 kullanacak. Özellikle buna dikkat edin. Yani yağ katkısı, mazot katkısı ben kesinlikle karşıyım arkadaşım. Orijinal mazotunu koyacaksın, orijinal yağını koyacaksın, devam edeceksin. Mazot filtreni, yağ filtreni orijinal kullanacaksın. Başka alternatifi yok. Şimdi buna ne yapacağız? Enjektörler, 4 tane enjektörü sökeceğiz. Temizliğini yapacağız. Makinede kontrollerini yapacağız. Bir sıkıntı varsa müşteriye bilgileneceğiz. Bir sıkıntı yoksa temizliğini, bakımlarını yapıp daha sonra bu kapağı da ilaçla temizleyeceğiz önce. Motor yıkama ilaçlarıyla temizleyeceğiz. Eğer ki temizleyebildik, temizledik. Temizleyemedik. Bunun da yenisini müşteriye söyleyeceğiz. Yenisini tedariğini yapıp bu şekilde yapacak. Sonuç olarak bilgilendirmek için sebebim şu. Yani koymuş olduğunuz yağ, kullanmış olduğunuz mazot bu gibi araçlarda çok önemli. Şekil A'da net olarak belli. Evet, videoyu sonlandırıyorum. Takipte kalın. Beğenileriniz güzel, yorumlarınız çok güzel. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.